Zikirler, tesbihler, hatimler, oruçlar, iftarlar, sahurlar, teravihler, ne varsa getirdiğin bütün o güzellikler, hepsi seninle beraber bir bir gidiyor, gidecekler.
Baba ben çıkıyorum, görüşürüz. Yarın öğlen. Diyorlar ya. Beklesinler, geç Ne soracaksınız?
Cehennemlerin kapısı kapanmıştı, cennetlerin kapısı açılmıştı ardına kadar senin gelişinle beraber.
Her yarışmada ne soracak? Baba sen bu kadar ciddiye almayacaksın. Oğlum ben bu işe ya hiç girmem, giriyorsam da sonuna kadar giderim.
Elveda ya şehri Ramazan, elveda.
Tamam ne güzel işte, o zaman Allah zihin açıklığı versin, ben gidiyorum.
Şimdi gidiyorsun.
Otur.
Elveda. Seni sevenlerin, yoluna düşmüş gönüllerin gözlerinin önünden dört nala geçiyorsun.
Ama sen soruları mı istiyorsun baba? Allah hiç kusura bakma, soruları veremem. Sen bize demez misin lan? Dürüst olun, doğruluktan ayrılmayın diye.
Ahirette şefaatçimiz ol.
Tamam.
Bırakma bizi burada.
Öyle olur. Ben zaten cevapları istemiyorum.
Al yanına, kat kervanına.
Konu başlıklarını istiyorum. Hani nerelerden gelebilir?
Bırakma ne olur. Rahman olan Allah adına bırakma.
Her yerden gelebilir. Her yerden gelebilir.
Bırakma bizi buralarda bir başımıza.
Bu kadar mı? Kusura bakma babacığım. Sana torpil geçemem.
Ya yine gel ya da bizi yanına al.
Eğer sana torpil geçersem diğer ailelere haksızlık etmiş olurum.
Çok bekletme ne olur.
İyi tamam.
Takvime, zamana bağlanmadan gel.
Anlaştık yani. Tamam. Hadi kolay gelsin babacığım. Ben sana güveniyorum.
Rüzgar gibi gel.
Yapabilirsin. Görüşürüz.
Tekrar gelmeyi vaat et. Kavuşmayı vaat et bize. Hakiki aşkı, gönülden sevmeyi yeniden öğret bize.
Kopya alacak falan.
Rahman'ın kapısına kul olup eşiğine yüz sürmeyi senden öğrendik.
Sınava mı hazırlanıyorsun Haluk Bey?
Evet sen hadi başla.
Seninle öğrendik. Ta çocukluk günlerimizden aşinayız biz sana.
Aa, niye öyle diyorsun Haluk Bey? Bu da benim işimin bir parçası.
O günlerden kalma hiç eskimeyen bir sevdamızsın sen.
Yani size yardımcı olabilirim. Mesela Meltem Hanım'ın sevdiği yemekler.
Ayların incisi, solmayan gülüsün sen.
Yok canım. Sebze yok işi.
Gönül bahçelerimizin ebedi çiçeğisin sen.
Sebep? Hangi sebze?
Güzelliğini hiç yitirmeyen ve bizi Rabbimize bağlayan bir köprüsün sen.
Bir kere brokoliyi çok seviyor.
Dua ve niyazdan başka bir şey yok elimizde.
Enginarla arası iyi.
Ümidimiz o ki dualarımıza cevap gelecek.
Kerevizle biraz mesafeli.
En çok brokoliyi seviyorum.
Önümüzdeki perdeler kalkacak inşallah.
Evet.
Zerre de olsa kalbimizde taşıdığımız imanın gücü ve değeri hürmetine Rabbim günahlarımızı affeder diye.
Bir de şey var. Brüksel lahanası. Bunu da seviyor. Ama yani ben çok acıyorum şu Brüksel lahanasını ya.